Öğrenenler, öğretenler, anlatanlar, dinleyenler, okuyanlar, yazanlar, hepinize selamlar. Sosyal medyada, televizyonlarda, gazetelerde sık sık rastlaştığımız bazı kavramlar var. Bu kavramların ne olduğunu bilsek de yer yer karıştırmaktayız. İşte bugün özellikle Mavi Vatan kavramıyla beraber gündeme oturan Münhasır Ekonomik Bölge, Kara Suları, Kıta Sahanlığı, iç sular gibi konularda kafamızın karıştırdığı noktaları çözebilmek amacıyla kısa bir anlatım yapalım istiyorum. Bunların tamamı Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi ile beraber iyice yerleşmiş, iyice netleşmiş kavramlar. Yani bin dokuz yüz yetmiş üç yılından bin dokuz yüz seksen iki yılına kadar süren bir dizi konferans sonucunda ortaya çıkan, yani bin dokuz yüz seksen iki yılında imzalanmış olan Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi ile beraber bu kavramlar netleşti. Öncesinde bu kavramlar yok muydu? Elbette vardı ama çoğunlukla net bir yasal çerçeveye oturmuş, uluslararası hükümlere bağlanmış şekilde değil, daha çok geleneksel olarak yürütülmekteydi. bin dokuz yüz seksen ikide bitti mi derseniz hayır. bin dokuz yüz seksen ikide A B D başta olmak üzere pek çok ülke bu sözleşmeyi imzalamadı. Çünkü özellikle derin deniz madenciliği konusunda bir takım hükümler hala daha askıda olduğu için imzalamaktan çekindiler. O yüzden bin dokuz yüz doksan dört yılında derin deniz madenciliğinin de sürece dahil edilip bu Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne dahil edilmesiyle beraber Amerika Birleşik Devletleri imzaladı ama hala onaylamadı. Türkiye'ye gelecek olursanız Türkiye bütün bu görüşmelerde yer almakla beraber özellikle Ege Denizi'ndeki egemenlik noktasında bir takım problemlere yol açtığını bildiği için bu anlaşmayı imzalamadı. Ama şöyle bir husus vardır. Uluslararası teamül hukuku denen bir şey. Yani teamüller gereği yapılan şeyler pek çok ülke tarafından sözleşmesi imzalanmasa da teamül gereği yerine getirilmektedir. İşte Türkiye'de her ne kadar bu sözleşmeyi imzalamamış olsa da uluslararası hukukun teamüllerinin getirdiği pek çok konusunda uymaktadır, riayet etmektedir. Ama imzalamamış olduğu için bu sözleşme Türkiye açısından bağlayıcı ya da bir sonuç oluşturucu durumda değildir. Kavramlara geçmeden önce bir hususun altını çizmek istiyorum. Bu kavramları açıklarken mil kavramını kullanıyoruz. Yani kara mili değil, özellikle altını çizim, deniz mili. Yani bir deniz mili yaklaşık bir nokta sekiz kilometreye tekabül eder. Bu sözleşmede çoğunlukla mil kavramı geçtiği için ve bu mil de deniz milini kastettiği için kullandığımız mil kelimesini bilin ki deniz mili itibariyle kullanıyoruz ve bu da bir nokta sekiz kilometreye denk gelen bir e, uzun uzunluğa aslında tekabül ediyor.
İsterseniz en basit olan iç sulardan başlayalım. Şimdi iç suları belirleyebilmek için önce med ve cezir çizgisinin ne olduğunu bilmemiz gerekir. Aslında biliyoruz da tekrardan bir hatırlayalım istiyorum. Şimdi ayın ve güneşin konumlarına göre dünyaya karşı oluşturdukları bir çekim kuvveti çerçevesinde denizlerin, okyanusların suyu belli zamanlarda yükselir, belli zamanlarda alçalır. Buna gelgit olayı denir ya da eski tabirle medcezir olayı denir. İşte denizlerin yükseldiği zamanlardaki o karada oluşturduğu çizgiye med çizgisi, çekildiği, alçaldığı zamanlarda oluşturduğu çizgiye de cezir çizgisi denir. İşte bu Deniz Hukuku Sözleşmesi de bütün karasuları, kıta sahanlığı, münhasır ekonomik bölge gibi tüm kavramları açıklarken bu cezir çizgisini esas alır. Yani karanın denizle birleştiğinde denizin çekilmiş olduğu suları bir temel çizgi olarak alır. Yani kara, deniz ve burada tam cezir çizgisi bizim temel çizgimiz. İşte bu cezir çizgisinin kara tarafında kalan bölgesinde oluşan bütün sulara iç sular denir. Yani nehirler, akarsular, hatta bazen kayaların girintisi çıkıntısı ya da kıyıların girintisi çıkıntısından ötürü bazı sular o temel çizgisinin iç tarafında kaldığı için bunların tamamına iç sular denir ve bu Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin sekizinci maddesiyle düzenlenmiştir bu husus. Ve burada sizin tam bir egemenlik hakkınız vardır. Yani bir parça, bir karış toprağınızdaki egemenlik hakkınız ne ise bu iç sularda da tamamen egemenliğiniz vardır. Yani şunu sorabilirsiniz. İyi de akarsular, iç sular, nehirlerle ilgili benim egemenlik hakkımı bana niye anlatıyorsun ki? Türkiye açısından doğru böyle olabilir ama Endonezya gibi bir sürü ada ve adacığın bir araya getirdiği bir ülkeyseniz işte iç sular kavramı o zaman ciddi bir anlam kazanır. Çünkü siz cezir çizgisinden geride kalan sulara baktığınızda aslında deniz suyunun da ciddi bir kısmını sizin egemenlik alanına girdiğinizi görürsünüz. Ve bu egemenlik alanında dediğim gibi kara sularındaki, düzeltiyorum, kara sınırlarınız, kara parçalarınız içindeki haklarınız neyse birebir aynıdır. Yani sizin devletinizin, vatanınızın ayrılmaz bir parçasıdır. Peki kara sularının bundan farkı ne diye soracak olursanız, kara suları egemenliğinize yine yüksek ölçüde olduğu, çok ufak değişikliklerin olduğu bir husustur. Kara suları da yine bu temel çizgisi dediğimiz, yani cezir çizgisinden başlamak üzere on iki mile kadar denizlerde on iki mile kadar açıklıkları gösteren sizin egemenlik alanınızdır. Bakın mile kadar diyorum, on iki mil demiyorum. Sebebini birazdan söyleyeceğim. Şimdi buralardaki hakkınız, yani sizin kara sularınızdaki hakkınız ne demek?
Kıyınızdan çıktınız, o cezir çizginizden çıktınız, on iki mil kadar denizlerde gidiyorsunuz. Bu on iki mil boyunca bütün karalarda oluşan o su parçası sizin vatanınızın kalan kısmıdır. Yani hala egemenlik hakkınız çok yüksek ölçüde vardır. Ve buranın özelliği, siz burada bütün egemenlik hakkını hava sahası dahil, yani üzerindeki hava sahası dahil bütün egemenlik hakkını uyguladığınız, bir tek istisnası zararsız geçiş denilen, yani askeri veya sivil gemilerin size önceden bilgi vermek kaydıyla bu sularda zararsız geçişle, yani bir silah taşımadan, silah taşıyor ise bu silahın aktive edilmemiş vaziyette dolaşabildiği sulardır aslında. Yani egemenlik noktasında tek fark budur. Şimdi Birleşmiş Milletler'in sözleşmesine, Deniz Hukuku Sözleşmesi'ne baktığınızda ikinci ve otuz ikinci madde arasındaki kısım tamamen burayı düzenler. Ve bu karasuları tarihsel olarak aslında Cannon Shot Rule denen bir tabirden, bir kuraldan gelir. Yani on yedinci yüzyılda Flaman ve Alman metalurji uzmanları artık gemilerde taşınabilen top mermileri, gemilerde taşınabilen toplar üretmeye başladılar. Ve bu ne anlama geldi? Şimdi eski dönemlerde şunu düşünmeyin. Gemiler çok açık mesafelerde gidip de ülkelere saldırı yapıyor değil. Bu bizim karasuları dediğimiz bölgelerin içerisinde aslında top mermileriyle ülkeleri taciz ederdi. Ya da ülkeler de karşılık olarak karadan attıkları top mermileriyle gemileri savuştururdu. O yüzden bu teamül hukuku gereği ta on yedinci yüzyıldan beri senin egemenlik alanın top merminin atış menzili kadardır diyerekten sınırlandırmış. Yani bir gemiden gelen top mermisi ya da senin kıyından gelen bir top mermisi gemiyi vuramayacak mesafedeyse senin karasuların bitmiştir der. Ve o dönemler bu üç mile tekabül etmekteydi. üç deniz miline tekabül etmekteydi. Yani beş nokta altı kilometreye yakın bir mesafeydi. Ancak zaman içerisinde bu sırasıyla bin dokuz yüz otuzlara, yirmilere geldiğimizde artık yavaş yavaş altı mile çıkmaya başladı. Teknolojinin gelişmesiyle beraber. altı mil uzun süre devam etti. Bazı ülkeler kerhen kendi başına on iki mile çıkılmasına razı, rıza gösterdi. Bazı ülkeler de kendisi resen on iki mile kadar çıkardı. Ha, bazı ülkeler buna tamam dedi, bazıları olmaz dedi. Bir takım çatışmalar, bir takım anlaşmazlıklar çıktı ve nihayet bin dokuz yüz seksen iki yılındaki bu Deniz Hukuku Sözleşmesi bunu net bir şekilde karara bağladı. Senin karasuların maksimum on iki mile kadar çıkabilir. Yani on iki milden bir mil uzatamazsın der. Ama iki ülke kendi arasında anlaşaraktan bu ölçüyü değiştirebilir. Yani kıyıdaş iki ülke ya da aynı denize kıyısı olan iki ülke kendi arasında anlaşaraktan bu oranları değiştirebilir. He, siz iki tane ülkesiniz. Türkiye ve Yunanistan gibi.
Velev ki sizin karasularınız iki tarafta on iki mile çıkarırsa birbiriyle çakıştı. Ne yapacaksınız? İşte o zaman devreye şu girer. Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi der ki bu iki ülkenin kendi arasında anlaşmayla çözeceği bir husustur. Yani iki ülke kendi arasında anlaşaraktan çözecekler. Ama hiçbir zaman iki ülke birbirinin egemenlik hakkını tek taraflı olarak bu şekil e, feshedemez, bu şekil ihlal edemez. Ülkeler anlaşamamışsa iki ülkenin o temel çizgileri dediğimiz cezir çizgisinden itibaren bir kesişim noktası yapılır, ortada kesilir der. Bir kenara koyalım, geri geleceğiz. Bir diğeri ne? Hemen o karasularının yani on iki millik bölgenin hemen bitiminden başlayıp bir on iki mil daha denize doğru giden kısma da bitişik bölge denir. Bu bitişik bölge otuz ikinci maddede Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'nin otuz ikinci maddesinde düzenlenmiş bir şeydir. Çok detaya girilmemiştir. Burası zaten çoğunlukla bir yasal hüküm altına alınmaktan ziyade ülkelerin kendi arasında anlaşarak çözecekleri bir şeydir. Nedir diyecek olursanız bitişik bölge, karasularınızda tam bir egemenlik alanınız var demiştik ya. Bu karasuları bittikten sonra özellikle gümrük kaçakçılığı, kara para aklama, göçmenlik gibi hususlarda suç önlemek amacıyla sizin bir takip mesafenizi oluşturmaktadır. Yani sizin gemileriniz, hücum botlarınız, sahil güvenlik botlarınız, kaçakçılık gümrük botlarınız diyelim artık bunlara. Bunlar bir gümrük kaçakçılığını, finansal bir e, kaçakçılığı ya da göçmen kaçakçılığını önlemek için karasuların dışına çıkıp bir güvenli takip bölgesinde on iki mil daha gidebilir. Yani ilk on iki mil karasularınız, ondan sonraki on iki milde sizin güvenli takip bölgeniz. Ama bu güvenli takip bölgesinde bir egemenliğiniz söz konusu değildir. Yani başka ülkelerin gemilerinin geçişine yasak koyamazsınız. Başka ülkelere yönelik bir egemenlik hakkı uygulayamazsınız. Bu sadece sizin güvenli bir takip alanı oluşturmanızı sağlamak içindir. Diyeceksiniz ki bu on iki milin daha uzatma şansı yok mu? on iki mile kadardır. İstisnası şudur. Siz karasularınızı on iki mil değil de altı mil tutmuşsanız o zaman sizin o güvenli takip için oluşturduğunuz bitişik bölgeniz ikisi toplamda yirmi dört mili geçmeyecek kadar olabilir. Yani karasuları artı bitişik bölge hiçbir hal ve şartta yirmi dört mili deniz milini geçemez der. Bir diğer kavramımız münhasır ekonomik alan, münhasır ekonomik bölge. Yani İngilizcesi Economic Exclusive Zone.
Ne demektir bu? Eskiler nevi şahsına münhasır diye bir kelime kullanırdı. Zaten bu kavramda bizim kafamızı karıştıran da münhasır kelimesi. Nevi şahsına münhasır. Yani onun şahsına özgü, onun kişiliğine özgü. İşte münhasır da ülkelere özgü, ülkelere ait anlamında kullanılan bir kavram ve şu anlama gelir. Sizin deniz üzerinde balıkçılık, maden arama, petrol arama, yapay adalar kurma dahil bütün ekonomik ve bilimsel çalışmalarınızı yürütebileceğiniz bir alandır. İşte Mavi Vatan kavramının çıktığı yerde zaten tam olarak budur. on iki mil karasuları, on iki mil bitişik bölge, bir de münhasır ekonomik alan. Bu sınırları nerede başlar, nerede biter derseniz yine cezir çizgisi dediğimiz temel çizgiden başlamak üzere toplamda iki yüz deniz milini geçemezler. Yani iki yüz deniz miline kadar, bunun içinde karasuları ve bitişik bölgede dahil tabii ki, iki yüz deniz miline kadar olan bütün deniz arazisinde, okyanus alanında sizin arama, balıkçılık, bütün denizin üzerinde, denizin içinde ve denizin tabanı ve tabanının altındaki bütün kaynaklarda ekonomik faaliyetleri yürütme imkanınız, izniniz var demektir. Mavi Vatan tam olarak bu anlama gelir ve Türkiye'nin mevcut kara büyüklüğünün çok daha büyük bir alanını kapsar. Burada bir egemenlik alanınız var mı? Hayır. Bütün ülkelerin gemileri, bütün ülkeler rahatlıkla buralarda geçiş yapabilir. Bütün ülkeler gemilerini devam ettirebilir ama bu alanın ekonomik kaynaklarını kullanım hakkı sizdedir. Ve karasularından farklı olarak bu münhasır ekonomik bölge sizin ilan etmenizle ortaya çıkan bir şeydir. Yani karasuları sizin doğal bir hakkınızdır. on iki mile kadar olan kısım doğal bir hakkınızdır. O bölgenin topografyası, coğrafi koşullarını gözetmek kaydıyla, yani bir ayrıca ilan etmenize gerek olan bir husus değildir. Eğer bir belli uzaklığı değiştirmeyecekseniz. Ama münhasır ekonomik bölgeyi önceden ilan etmeniz lazım. iki yüz deniz mili kadar ilan ettim diyerekten. Bu çok önemlidir. Çatışmalar ciddi anlamda çıkmaktadır. Anlaşmazlıklar çıkmaktadır. Ayrıca değineceğiz. Peki kıta sahanlığı diye duyduğumuz bir kavram var ya, bu kıta sahanlığı nedir? İnsanların kafasını karıştıran Deniz Hukuku Sözleşmesi'nde yetmiş altı ve seksen beşinci maddelerin arasında düzenlenmiş olan bu kıta sahanlığı nedir? Ha, bu arada söylemeyi unuttum. Münhasır ekonomik bölgede elli beş ve yetmiş beşinci maddeler arasındaki hükümlerde e, sıralanmaktadır. Bunları söylüyorum. Merak eden, incelemek isteyenler açıp okusunlar ve orada daha detaylı bir şekilde kavramsallaştırabilsinler diye özellikle maddeleri söylüyorum. İşte yetmiş altıncı maddede kıta sahanlığının tanımıyla beraber başlayıp seksen beşinci maddeye kadar giden kısımda bize kıta sahanlığını anlatır. Kıta sahanlığının Bilimsel olarak, fizyolojik olarak bir tavrı, tanımı vardır zaten. Fizyolojik dedim, pardon. E, jeolojik olarak bir tanımı vardır. Bu tanım, uluslararası hukuktaki tanımı o jeolojik tanımdan birazcık daha farklıdır ama genel mantık itibariyle aynıdır. Ve der ki ülkelerin kara sınırları denizle birleştirdiği yerde biter. Doğru. Ama bu karalar kıtaların bittiği yer değildir. Yani kıta denizin dibinde de kendi doğal uzantısı olarak bir miktar devam eder. Alçalır, alçalır, alçalır. Sonra bir yamaç dediğimiz bir yamaca gelir. Sonra bir derinliğe gelir ve kıta karası orada biter. Okyanus tabanına geçilmiş olur artık. İşte kıta sahanlığı dediğimiz şey de ülkelerin egemenlik haklarına bir sorun oluşturmamak için kıtaların denizin dibinde devam eden kara uzantısındaki bölgeye, yani kıta sahanlığı denilen bölgeye, yani deniz tabanının, okyanus tabanının başladığı bölgeye verilen isimdir. Ve burada denizin tabanındaki bütün haklar size aittir. Maden arama, petrol arama, bilimsel çalışmalar yapma. Bakın denizin üstü demiyorum. Denizin altındaki bütün haklar sizindir kıta sahanlığında. Normal şartlar altında denizin üstündekiler de, yani kıta sahanlığının hizasına gelen yerde denizin üstündekiler de eğer bir münhasır ekonomik bölge ilan etmişseniz sizindir. İstisnası nedir? Soracaksınız. Bu bu kadar kolaysa niye dünyada bu kadar fazla çatışma çıkıyor? Çünkü bazen o kıta sahanlığının doğal gidişi sizin münhasır ekonomik bölge diye ilan ettiğiniz iki yüz mili geçebilmektedir. İşte hukuk burada devreye giriyor. Yani eskiden bin dokuz yüz elli sekiz yılına kadar aslında yüz metre derinliktir kıta sahanlığı demişlerdi. Yani sizin denizinizin derinliği yüz metreye inene kadar bu sizin kıta sahanlığınız olur. Ama bazı ada ülkeleri, bazı U şeklindeki kıyılara sahip ülkeler, farklı coğrafi özelliklere sahip, jeolojik özelliklere sahip ülkelerde bu yüz metre derinlik hiçbir anlam ifade etmedi. Bazen de yüz metre derinliğe ulaşmak için o kadar fazla gitmek gerekti ki diğer ülkenin kara sınırlarını geçip ta diğer denizine gittiniz. İşte bu yüzden burada bir temel kural belirledi bin dokuz yüz seksen iki Sözleşmesi. O da dedi ki sizin kıta sahanlığınız hiçbir hal ve şartta üç yüz elli deniz milini geçemez. Güzel. üç yüz elli deniz miliyle sınırlı bir kıta sahanlığınız var. Yine cezir çizgisinden başlamak üzere üç yüz elli mili kastediyorum. E bunun ilk on iki mili zaten karasularıydı. Zaten egemenlik hakkınız vardı. Kalan kısımda da yine münhasır ekonomik bölge ilan ettiyseniz buradaki kullanımınız da belli. Peki münhasır ekonomik bölge iki yüz elli mile kadar, düzeltiyorum iki yüz mile kadar.
Kıta sahanlığı üç yüz elli mile kadar. Peki o iki yüz mil ile üç yüz elli mil arasındaki bölge ne olacak diye soracak olursanız. Eğer sizin kıta sahanlığınız münhasır ekonomik bölge ilan ettiğiniz alandan daha geniş bir alana yayılmışsa, yani denizlerde daha ileriye gidiyorsanız, işte bu kalan bölgede, yani münhasır ekonomik bölgenizin bittiği alandan sonraki kısımda sadece denizin dibinde, yani deniz tabanının altında sizin ekonomik haklarınız var. Yani maden arama, petrol arama gibi o bölgede hakkınız var. Ama deniz kısmında, denizin içindeki balık vesaire gibi ekonomik kaynaklarda herhangi bir hakkınız söz konusu değildir. Buralar artık açık deniz diye geçer. Bunlardan bahsettik. Bunları derledik. Bir de karasularının üzerinde hava bölgesi de sizin egemenlik alanınızdadır demiştik ya. Bunun ne anlama geldiğini söyleyelim. Bu da başka bir sözleşmeyle kararlaştırılmış. Yani sizin hava sahası bölgeniz, karasularınızın üzeri de dahil bütün ülkenizin kara parçası artı karasuları üzerinde kalan hava bölgesi, o alan sizin hava sahanız olarak geçer. Yani Mavi Vatan gibi egemenlik alanınızın bölünmez bir bütünü olarak hava da sizin egemenliğinize aittir. Ve bin dokuz yüz kırk dört yılında Chicago Sözleşmesi ile bu hüküm altına alınmıştır. Ve orada çok ilginç bir kelime kullanır aslında. Tanım itibariyle dikkat çekilmesi gereken bir husustur. Der ki, ülkelerin egemenlikleri kendi karaları ve karalarının üzerindeki hava alanında geçerlidir. Ve burada kara tabirini kullanırken kara suları bu işin içine dahil edilmiştir der. Böyle bir ayrım yaparaktan aslında sizin kara sularınızın, egemenliğinizin, kara parçanızın vazgeçilmez bir parçasıymış gibi bir muamele gördüğünü anlatır. Sizin bu hava sahasındaki kontrolünüz şudur. Bütün uçuşlar, sivil askeri bütün uçuşların rotası, trafiği, ne zaman uçacağı, ne şekilde uçacağı, bunların tamamının kontrolü sağlamak, izinlerini vermek, bunların güvenli uçuş sağlamasını sizin tarafınızdan gerçekleştirilmesine imkan vermek aslında. İstisnası nedir? Sivil uçuşlara yasak koyamazsınız normal şartlar altında ama sivil uçuşların trafiğini belirleyebilirsiniz. Oradan değil, buradan git diye. Bu da bizi FIR hattı dediğimiz bir kavrama getirir. Yani Flight Information Region.
Uçuş bilgi bölgesi. F I R hattı bir egemenlik hakkı veren bir hat değildir. Ama sizin sivil uçuşları düzenlerken ülkenizin bilgi merkezini oluşturan yerdir. Yani Türkiye'de örnek olarak vereyim, iki tane F I R hattı vardır. Bir İstanbul'da, bir Ankara'dadır. Akdeniz'den gelecek uçuşlar belli bir mesafeye, daha bizim karasularımıza girmeden, bakın bu önemli, daha karasularımıza girmeden belli bir mesafeye yaklaştıklarında size bilgi verirler. Ben geliyorum, benim uçuş rotamı çiz. Bana meteoroloji, meteoro, meteoroloji bilgisini, bugün iyice Türkçeyi katlettim, özür dilerim. Bana meteoroloji, meteoroloji bilgisini ver. Bana hava durumunu ver. Nereden uçacağımı, güvenlik uçuşumu, askeri bölgelerin nere olduğu, bunların bilgisini bana ver der. Bu da bize uçuş bilgi bölgesi dediğimiz F I R hattımızı oluşturur. Karasularının ve hava sahasının biraz daha farklı bir versiyonudur. Burada bir egemenlik hakkınız yoktur. Ama hava sahanızda sizin egemenlik hakkınız tamdır. Bunlara böyle detaylıca değiniyoruz. Neden? Şüphesiz ilerleyen videolarımızda, özellikle Kardak'la ilgili videomuzda bu iyice gündeme gelecek. Bunlar Yunanistan'la aramızda çok temel problemleri oluşturan hususlardır. Çünkü iki ülke bunları farklı yorumlar. Çok özetle Yunanistan'ın üç mil olan karasularını bin dokuz yüz otuz bir yılında altı mile kendi başına çıkarması, bizim buna bir şey demeyip o hava sahasını on mile uzatması. Yani altı mil olarak belirlenmiş karasularını kendisinin hava sahasında on mil olarak belirlemesi. Yani karasularını geçen bir hava sahası oluşturması ve bizim bunu o dönem ses çıkarmamış olmamızı Yunanistan'ın zımni bir kabul addetmesi, bizim ise reddetmiş olmamız. Sonra bin dokuz yüz seksen ikide Chicago Sözleşmesi'nde kırk dörtte bu hava sahası tanımları iyice netleşince bizim konuyu tartışmaya açmamız, uzatmayayım, Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında bunun ciddi bir problem olarak gündeme oturması diyelim. Bununla ilgili çok ayrı bir video çekeceğiz. Yani hava sahası, karasuları, münhasır ekonomik bölge temelinde Yunanistan'la yaşanan problemler diye bir işin daha çok hukuki boyutuna değinen bir ayrı videomuz olacak. Bugün sadece neden bu kavramları açıkladık, neden bu kavramlara odaklandık ona değinmek istedim. Ümit ediyorum ki bu kavramlar artık kafamızda iyice netleşmiştir. Kafamızda karışıklığa yol açmayacak bir seviyeye gelmiştir. Ve artık Mavi Vatan dendiğinde ne kastediliyor? Kara suları dendiğinde ne kastediliyor? Bunları açıklamışızdır diye ümit ediyorum. Diyeceksiniz ki kafamı karıştıran bir soru var. Buyurun diye soracağım. Siz de diyeceksiniz ki kendi kendine konuşmayı bırak.
Benim sorumu dinle. Biz bugün özellikle Kıbrıs Adası, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti söz konusu olduğunda münhasır ekonomik bölge tartışmasında bir şey görmekteyiz. Bizim Barbaros isimli sondaj arama gemimiz Yavuz ve Fatih gemimizden farklı olarak haritada baktığımızda Kıbrıs'ın güneyinde duruyor. Yani Güney Kıbrıs Rum yönetimi dediğimiz bölgenin hemen dibinde duruyor. Bizim karasularımız veya münhasır ekonomik bölgemiz nasıl orada olabilir? İşte şu bilimsel düşünceye otopsi yaptığımız serimizde dünya yuvarlaktır tartışmasını getirmiştik ya gündeme. Şimdi siz dünyayı düz bir harita olarak görürseniz Barbaros sanki Kıbrıs adasında güneydeymiş gibi görünür size. Ama dünyayı bir küre olarak aldığınızda sizin karalarınızın olduğu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Karpaz'ın bulunduğu bölgeye baktığınızda, Hatay İskenderun bölgesine baktığımızda bunların dünya yuvarlak olduğunda aslında münhasır ekonomik bölge itibarıyla size düz bir haritada Kıbrıs'ın güneymiş gibi göründüğünü fark edersiniz. Aslında sizin orada deniz mili itibariyle iki yüz deniz mili içerisinde olduğunuzu küre olduğu zaman fark edeceksiniz. Aslında açıklaması bu kadar basittir ama maalesef biz düz haritalara bakmaya alıştığımız için bazen kafamız karışabiliyor. Bu detayları dediğim gibi Yunanistan'la ilgili yaşanan problemler videosunda daha detaylı inceleyeceğiz. Umarım sıkıcı olmamıştır. Mümkün olduğunca özet bir şekilde aktarmaya gayret ettim. Yorumlarınız olursa yorum butonuyla iletebilirsiniz. Beni sabırla dinlediğiniz için, sabırla izlediğiniz için ve tahammül gösterdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.